Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Muaz. Yine bir videomla karşınızdayım bugün. <laughs> Survival seri çekeceğim. İlk defa bir Survival serisi çekeceğim. Çok heyecanlıyım o yüzden. Bu seriyi direkt 10. bölüme kadar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu seriyi sadece ev yapabileceğim. Hemen altta kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bildirimleri açarsanız video attığımda haber geliyor ve ilk videomu siz de izleyebiliyorsunuz. Öyleyse şöyle bir yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hemen bir hafiften bir odun keserek başlayalım. Bu videoda sadece ev yapacağız. Bir sonraki bölüm yarın olacak arkadaşlar. Yarın video yayında. Yarın saat video sanırım şeyde yayında olur. Saat 16.15'te falan yayında olacak. Ben videoya muhtemelen 12'de falan başlayacağım videoya. Şöyle hemen odunları alak. Şöyle odunları alalım. 4 tane odun, 6 tane. Şunları hemen bir kazalım. Bunlarla kendimizi bir sadece balta yapalım. Bir sonraki bölümde taş yaparız zaten. Taş eşyalar. Bu bölümde taş eşyalar yapmak istemiyorum abi. Birazcık hızlı konuşuyorum çünkü çok heyecanlıyım. İlk defa çünkü şey çekiyoruz abi. Survival serisi. Part 2 yarın. Ya abi ya of, şey yapmayı unuttum. Şöyle şey yapalım. Şuradan bir tane şunu koyalım. Şöyle. Şöyle yapalım. Buradan. Hemen bir tane balt yapalım. Bir tane de kılıç yapak. Akşam olursa diye falan hazırlı olsun da. Şöyle baltayla da hızlıca kıralım. Fakat bize de biraz da şeyler lazım. Şeyler de lazım bize. Ah, koyun. Arkadaşlar ben koyun ve bir tek şeyler, odunlar toplayıp geliyorum. Tıp. <clears throat> Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bayağı bir odun topladım fakat şimdi arkadaşlar birazcık da şey yapalım. Böyle olmaz yani. Bir de yarım basamak yapak abi birazcık, azıcık da. 24 tane yeter zaten. Geriye kalan bir sürü odunumuz var. Ben yapacak alanımı da yaptım zaten. Yatağımız da var arkadaşlar. Yatağı da yaptım ben. Bayağı bir kasıldım yani. Bayağı bir aradan bir saat falan geçti abi. Bir saattir çalıştım bunun için. Ya koyma.
Üf ya. Tamam. Şöyle. Fakat videoyu bayağı bir kestik. Şöyle. Hem manzaralı bir yer de bura abi. Bura bence iyi. Evi bence birazcık küçük yapak. Çok büyüğe gerek yok. İlk bölüm olduğu için küçük yapalım. Çatısını ve altını abi şey yapacağım. Bakın. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Ben ilk önce bir zemin yapacağım. Ondan sonra keseceğim buraları da ev yapınca tekrar size döneceğim arkadaşlar. Bakın şu anda bayağı fakat bayağı bayağı bayağı. Tamam arkadaşlar, hemen bir geleceğim, bir dakika. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bu sefer bayağı bir yani bu sefer bayağı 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 geliştim. Yani en az bir 2 saat bu sefer de 2 saat uğraştım. Bayağı iyi oluyor evimiz. Şimdi camları döşeyeceğiz. Aklımdaki fikir bu abi. Bu bitebilir. Bayağı daha var. Daha bayağı camımız var yani, sıkıntı yok. Bitmez. <clears throat> Bir de ince camlar yapalım. Bence yani ince camlar daha iyi abi. Oyundaki en iyi cam ince cam. Ama bence de ya. Bir de bunları kırınca geri gelmiyor. O kötü işte. Bakın geri gelmiyor. Çit gibi döşüyorsunuz bunları da. Ben fakat evi baya baya bir genişlettim. Çatısını falan da yaptım. Çatısını da göstereyim size. Bakın şöyle. Dur. Nasıl göstereceğim? Şöyle çıkak. Bakın böyle yaptım işte çatısını da. Yatağımız zaten var. Sıkıntı yok. Şimdi bir uyuyacağım. Zaten sunucu admini ben olduğum için oyunu hemen bir şey de yapacağız.
Şey yapacağız böyle. Sunucu admini ben olduğum için hava durumunu tıklayayım. Bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Şu anda üstümden terler akıyor. Keşke görebilseniz bayağı iyi olacak. Az sonra da uyuyoruz zaten. Böyle bir oyun sabah olsun. Aslında daha bakın. Daha bayağı bir vaktimiz var. Bayağı bayağı bayağı. Ben bugünkü videoda bayağı bir aslında geliştim abi. Yani bu video birazcık kısa olacak yani kusura bakmayın siz de ama. Ben de bayağı burada uğraştım arkadaşlar. Fakat mükemmel olmadı mı? 10 üzerinden kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Şöyle gezdireyim. Hem bakın manzaraları yaptım ha bir de. Manzaralı yer seçtim sizin için. Böyle gün batımını da böyle izliyoruz. Acaba akşam olunca nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Şöyle şu karşıya doğru da köprü çekeriz. Şuraya doğru. Karşıdaki dağ mükemmel olur. Bayağı uğraşırız ama sizin için değer. Böyle. Benimkisi bayağı iyi oldu bence. Böyle uyuyalım. Tabii uyuma gelecekse. Bir de akşam olunca bakak abi. Ubi. Bakın mükemmel olmadı mı? Mükemmel oluyor. Gün batımını böyle izleyebiliyoruz. Spawn point'imizi de buradan yavaş yere alacağız. Ve oyunu, videoyu yavaş yavaş bitireceğim abi. Ve baksanıza abi, baksanıza. Mükemmel olmuyor mu? Olmamış mı? Gün batımı da fakat bayağı güzel iniyor. Oyunun gün batımı bayağı iyi fakat. Ve akşam oldu. Güneş indi. Evet, güneşimiz indi. Ve biz de uyuyalım. Evet, yani videonun daha sonuna geleceğiz. Çünkü bayağı bir yani bayağı. Video aslında 8 dakika olmuş. Bayağı kısa olmuş video, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.